Merhabalar Terazi Burcu, hoş geldin canım benim. Asuman ablayla kahve falları devam ediyor. İnşallah niyetine, kısmetine güzel şeyler gelir. Bu arada abone olan elleriniz dert görmesin. Allah razı olsun. Mutluluğun yuvasını inşallah o anahtarı tutmayın sizlere nasip etsin canım. Özel bakım yapmıyorum. Sormanıza gerek yok canım. Ayşe'ye bakarım, Fatma'ya bakmam. Fatma'nın hakkı geçer bana. O yüzden bu yüzden de para almadığım için de gerek duymuyorum canım. Bakamam. Kusura bakmayın. Böyle toplu bakıyorum. Şimdi Terazi Burcu bir atın üzerinde bir yere gidiyor. Şu sürati gördünüz mü canım? Şu güzelliği gördünüz mü? Bu sizsiniz işte, atın üzerine çıkmışsınız. Bak şu atın başıdır. Üzerindeki insanı görüyor musunuz? İşte bu heybetinize erişeceğiniz bir süreç başlıyor artık. Çok cazibeli görükeceğiniz bir dönem başlıyor. Kariyer anlamında, iş anlamında elde edeceğiniz bir süreç başlıyor. Önce işinizi elde edeceksiniz canım. Sonra da evlilik gibi geliyor bana. Terazi burcunda iş çıkmış, süratiyle bir yere gidiyor. Diğer taraftan bir yolcu bekliyorsanız, bir kişiyi bekliyorsanız, bir misafir ya da evin içerisinde bir hane halkından biri bir yere gittiyse bu insan geri atın üzerinde binip şanıyla, şöhretiyle geri dönecek gibi. Diğer taraftan bir sınava girdiyseniz, bir atama bekliyorsanız ya da bir şey canım, iş noktasında bunu elde edeceğiniz, özellikle derece yapacağınız ve mutlu olacağınız bir süreç başlıyor gibi. Mutluluk gözyaşlarını gördünüz mü canım? Kısmetiyle geliyor inşallah. Şimdi evli bir terazi burcuysanız canım, ailenin içerisinde çok sıkıntıya uğratılmışsınız, onu söyleyeyim. Çok baskı yapılmış, belki evlilik noktasında, belki iş noktasında bakın kapalı bir yerde kala kalmışsınız. Mutsuzluk akıyor suratınızdan, kafanızı önünüze eğmişsiniz. İşte bu baskının neticesinde sonrasında böyle bir baskılandıktan sonra kendinizi açıyorsunuz, yukarı doğru kendinizi sıçramayla atıyorsunuz. Evliyseniz eğer canım, diğer tarafın, karşı tarafın annesi özellikle çocuğunun arkasında çok kaldığı için, sorumluluk vermediği için, sürekli o yönlendirdiği için, kafasına girdiği için bakın kapalı bir kadın arkasında, önünde oğlu ya da kızı her neyse kafasına çok giriyor ve bu insan kendi sorumluluklarını alamıyor, sizi çok uğraştırıyor gibi. Diğer taraftan evli olmanıza gerek yok. Bu insan kendi sorumluluğunu alamayacak kapasitede bir insan. İki tane yaşlı insan evinize doğru geliyor, yol almış. Bunlar güzel haberleriyle belki bir kısmet açısından gelecek gibiler. Uzak yoldan beklediğiniz bir insan var. Hızıyla gelmiyor canım. Siz hızıyla uzaklara gidiyorsunuz ama o hızıyla gelmiyor. Bir süre sonra sağlam adımlarla atacağı bir dönemle başlayacak ve teklifleriyle gelecek. Bu insan boş gelmeyecek. Elinde sandık sepet olan bir insan. 3 araba var canım. Evinizin önüne çekmişler. Sandık sepetleriyle birlikte geliyorlar. Bir hazırlık süreci başlamış. Eğer Bir ayrılık varsa tekrar bir araya gelinecek de burada kavuşma var. Tekrar bir araya gelip sarılma vardır canım. Sarılıyorsunuz, mutluluk var. <clears throat> Bunu da bir yerden bir aracı vasıtasıyla yeni bir insanda girecek olabilir hayatınıza. Bir başka ülkeye gidecek olabilirsiniz ya da yurt dışı bağlantınız varsa yurt içinden böyle gelmek istiyorsanız gelecek olabilirsiniz. Planlarınız olabilir, tatil amaçlı olabilir ya da bir aileye kavuşma açısından olabilir. Tekrar bir araya geliyorsunuz, mutluluk artık sizin olacak gibi canım. Çünkü kavuşma başlamış. Çok arzuladığınız, çok özlem duyduğunuz, çok hasret var çünkü. Bir ağaç var canım. Bu ağaç aslında meyve vermiyormuş. Bu meyve vermeyen ağaç ne demek biliyor musunuz canım? Bu hamile kalıp da hamile olamayan ya da evlenmek isteyip de evlenemeyen ya da iş sahibi olmak isteyip de olamayan insanları temsil etmektedir. Bu ağaç meyvesiz bir ağaçtır. Ama daha sonrasında bunu sulamaya devam ediyorsunuz canım. Sulamaya devam ediyorsunuz. Daha sonrasında meyve vermiş ama üzerinde iki tane de kuş var. Güzel bir haber alacaksınız. Şu nazar gözünüzü sizden alamayan, özellikle son evinize giren bir misafir varsa bu insanın nazarı olabilir. Nas Felak okuyun. Evinize bir suyun içerisine okuduktan sonra evinizin dört köşesine şöyle elinizle püskürtün canım bak. Bu şey değildir. Yani bu yazılıdır canım. O yüzden üzerinizdeki kötü enerjileri de kötü fesat insanların nefsinden de korur canım. Bir horoz var, ötmeyi bekliyor ama daha vakti değil. Beşli günler canım özellikle vakti olacak gibi. Şöyle bir bakayım altına da. Dediğim gibi uzak yoldan bir misafir var. Sevinç gözyaşlarınız var 3 yerde. Çok üzülmüşsünüz. Artık bunun hakkını almaya başlıyorsunuz. 4 ayrı yerden güzel bir haber gelecek ama siz ikisini daha öncesinden dua etmişsiniz, unutmuşsunuz. Daha sonrasında gelecek canım. Eğer ilişki noktasında dinliyorsanız beni, sizinle oyun oynayan bir insan var. Bu insan daha öncesinde çok ilgisini vermiş olan bir insan olabilir. Daha sonrasında geri çekilmiş olabilir. Bu insan artık size karşı, siz kendinizi geri çektiğinizde size karşı duygularını açık edecek. Sizi hayatında olmanıza rağmen elinin tersiyle iten bu insan tekrar eteğinize düşecek de sizden tekrar barışmak isteyecek olabilir. Bak barış çok çıkmış canım. Onu da söyleyeyim. Şimdi bir adaletsizlikle karşılaşmış olabilirsiniz. Aslında bu adaletsizlikle karşılaşmanız sizde kaygı yaratmış, şüphe yaratmış. Geleceğe şüpheli, kaygılı ve umutsuz bakıyorsunuz. Aslında umut hiçbir zaman kaybetmemeniz gerekir. Özellikle o sosyal medyaya bakıp da canım şey yapıyorsanız böyle işte insanlar ne kadar mutlu da şöyle de böyle de benim hayatım kötü de diyorsanız aslında yanılıyorsunuz canım.
Ki senin hayatın neyse benim hayatım da o, benim hayatım neyse bir başkasının hayatı da odur. Ama kötü geçer ama iyi geçer ama ortalama genelde insanların hayatı birbirine denk olur. Ama o insanlar mutlu anlarını paylaşıp da bir başka insanı çatlatmaya çalışıyor ama öyle bir şey yok canım. O öyle ağızlarında afyon çiğniyorlar gibi böyle mutluluk, huzur akıyor fotoğraflarında, öyle bir şey yok canım. Buna değinmişken buna aldanmayın demek istediğim o canım. Diğer taraftan sizi özellikle kıskandırmak isteyecek bir insan var. Buna aldanmayın. Altı boştur. Bir başkasıyla koyabilir mesela fotoğrafı. Ya, yani o sizin hayatınıza bağlı canım. Ya da bir başka şekilde koyabilir. Bunun altı boştur. Bu tahrik etmek amacıyla koyuyor. Siz mesaj çekin diye yapıyor canım. Bu insanı hayatınızdan eğer çıkarttıysanız onun dönmesini bekleyin. Yoksa bu insanı hayatınıza almayın. Çok fesat bir insan çıkmış. Bu insan kötülüğünüzü istiyor sürekli. Sizin çevrenizde olan bir insan ama kötülüğünüzü istiyor. Bir merdiven var canım. Bu merdiven uzak yollara gidecek bir merdivendir. Henüz ortalarındasınız. Yukarı çıktığınızda bir farklı yerde kendinizi bulacaksınız. Bu kariyer basamağı da olabilir. Yavaş yavaş çıkıyorsunuz. Kendinizle ilgili ciddi kararlar alacaksınız. Bu ciddi kararlar özellikle kendi bedeninizi değiştirme noktasında belki kilo vermek, belki spor yapmak, belki fikir olarak kendinizi gerçekleştirmek, geliştirmek. Böyle bir artık karar alacaksınız. Ertelemeyeceksiniz. Çok ertelemecilik var sizde. Yapamıyorsunuz bir türlü. Çevrenizdekilere sürekli bakıyorsunuz. İşte çevrenizde bir insan olmadan bir başka yere gidemiyorsunuz. Ama artık bunları şöyle elinizin tersiyle itip kendi nefsinizi artık terbiye edip bir şeylerin başına geçeceksiniz. Çevrenizdeki insanlardan da takdir, tebrik vardır canım. İnşallah mutlu, huzurlu haberler almayı Allah size nasip etsin. Uzaktan da bir erkek var. Bu size doğru yaklaşmaya çalışıyor. Ailenizin içerisine girecek. İsminin içerisinde İ harfi var. Bir kısım için söyledim canım. İ ya da I harfi. İsim soy isminin içerisinde. İnşallah güzel haberler almayı Allah'ım size nasip etsin. Bir sonrakine görüşürüz canım. Abone olmayı unutmayın. Hepimize güzel günler diliyorum. Birbirimize dua etmeyi unutmayalım canım.